Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar eee, bugün yani eee, yine üçlü hesaplaşmaya girdim. Eee, video alamadım ama yani yine random oyuncularla oynadım. Ben üçlü hesaplaşmayı seviyorum. Eee, yani bana daha eğlenceli geliyor. Ne bileyim eee, şans topudur. Eee, herkes ya da tekli hesaplaşma video çeken arkadaşlar daha çok tercih ediyor ama ya ben üçlü hesaplaşma seviyorum. Neyse, konuya gelmek istiyorum. Eee, burada klanım yani kulübün şeyini attım. Ekran görüntüsü alamadım. Hani video alamadım. Ee, size bunu buradan göstermek istiyorum. Yani e, Brawl Stars'ta bu arkadaşlar hile mi? Yani size de oluyor mu? Ee, yani bu arkadaşlar ne yapmak istiyor? Bakın burada e, oyuna girdim random. E, otomatikmen şeylere koştum. Enerjilere koştum. Yani bekliyorum arkadaşların oradaki enerjiyi kesip, hani bu bir takım oyunu sonuçta. Random girmişim ya ama bu arkadaşlar bu hareketleri yapıyorlar abuk subuk bir şekilde. Yani ben de beklemeye koyuldum. Bakın hatta oradan da e, tepkimi gösterdim onlara. Yani arkadaşlar bu arkadaşlar ne yapıyor? Ya benim ben, benim bir bilgim yok. Ha, sizin bir bilginiz varsa e, yorumlarda benimle paylaşın. Yani sütü ateş ediyor. Yani Lumi sürekli atak yapıyor. Ya bu arkadaşların interneti mi zayıf? Hani hile mi kullanıyorlar? Ya bu arkadaşlar ne yapmaya çalışıyor? Ben anlamıyorum. Yani şu anda e, yani zor bir duruma düşüyorum yani. Bakın üç kişi girmişim oyuna ve bu arkadaşlar bana denk geliyor. Ve her ikisi de A F K yani. Yani ne yapıyorlar ben anlamıyorum. Bakın hatta o şekilde yani oto atak mı bu, ne bu, ben anlayamadım. Yani <laughs> şans eseri de kazandık. Ee, yani bu nedir arkadaşlar? Yani siz biliyorsanız e, bana da bilgi verir misiniz? Ben çünkü gerçekten pek bir fikrim yok. Hani illegal programlar mı kullanıyor bu arkadaşlar? Hani ne yapmaya çalışıyor ben anlayamadım yani. Yani gerçekten anlayamadım. Eğer siz biliyorsanız bana yorumlarda belirtin. Yani çok yani bilmediğim bir şey. Bakın ikinci olduk. <laughs> Yani hatta adam bir de kill aldı yani. Yani internetlerimiz zayıf. Yani gerçekten hiçbir fikrim yok.
Ee, sizin de başınıza geldi mi daha önce? Hani bunu neden yapıyorlar? Hani ne amaçla? Ben, ben bilmiyorum arkadaşlar. Bu da böyle bir video olsun. Bu arada ee, Brawl Pass Plus çekiliş için de yani beş yüz abone de yapacağız. Henüz sanırım iki yüz elli abone olduk. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, siz de yorumlarda hani bu arkadaşların ne amaçlı bu oyunu oynadıklarını, yani ne amaçla, e, yani internetlerimiz zayıf, hile mi? Ben hileden şüpheleniyorum. Ee, bana bilgi verirseniz sevinirim. Herkese iyi oyunlar arkadaşlar. İyi günler.